Her şey açık olsun, her şey kolay olsun. Size bir tavsiyem. Mesela herkes evindeki pencereleri kaldırıp, duvarları kaldırıp, evinin içinin dışarıdan rahatlıkla görülüp içine girilebilmesini arzu eder mi? Biz bu duvarları, kapıları niye yapıyoruz? Bu pencereleri, bu storları, bu jaluzileri niye koyuyoruz? Dışarıdan içerisi rahat görünmesin diye. Ailemizi muhafaza etmek, aile mahremiyetini korumak için yaptığımız şeyler var. Bakınız siz böyle giderseniz, bırakınız genel başkanlıkta kalmayı, o bile şüpheli, ama kesinlikle iktidar partisi olamaz, başbakan da olamazsınız. Ve emin olun bu zihniyetle sizi Tunceli'nin Ovacığında bir köyde muhtar bile yapmazlar. Çünkü o Ovacık'ın köyünde Türk toplumunun reddettiği bir sıfatı yeni evlenen iki gence söyleyen bir genel başkan kendisine çeki düzen versin kardeşim.